Very nice to meet you. KEK toplantısı çerçevesinde bir araya geldik. Sayın Bakan, Sanayi Bakanımızla bugün bir görüşme yaptı. Meclis Başkanımızla bir görüşme yaptı. Bugün bu toplantıyı gerçekleştireceğiz. Protokollerimiz var, imzalanacak. Belarus kuşkusuz ikili işbirliği potansiyeli ve bölgesel konumu itibariyle dış politikamızın kuzey boyutunun çok önemli bir merkezini teşkil etmektedir. İlişkilerimiz 90'lı yılların başından beri istikrarlı bir şekilde büyümektedir. Karşılıklı çıkar temelinde ilerlemektedir. Belarus'u sadece ikili ilişkilerimiz açısından değil, içinde bulunduğumuz bölgede barış, istikrar, güvenlik ve refahın tesisi bakımından da çok önemli bir ülke olarak görüyoruz. Sayın Bakan'ın da Türkiye'yi bu çerçevede en önemli merkezlerden birisi olarak görmesi bizim açımızdan çok sevindiricidir. Bölgesel barış ve istikrar için Belarus'la ilişkilerimizin daha çok geliştirilmesi gerektiğine, Belarus'un uluslararası toplumla ilişkilerinin bütünleşmesinin daha çok gerçekleşmesine katkı vermemiz gerektiğine inanıyoruz. İki ülke arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin yasal altyapısı tamamlanmıştır. Son dönemde artan karşılıklı ziyaretler ilişkilerimize yeni bir dinamizm kazandırdı. Bu çerçevede imzalayacağımız protokoller de çalışmalarımızı daha ileri bir aşamaya ulaştıracaktır. Türkiye bütün bu ilişkilerinde karşılıklı çıkarın yanı sıra bölgesel istikrarın artmasına, zenginlikten bütün ülkelerin pay almasına ve uluslararası sorunların çözümünde daha çok işbirliği yapılmasına inanmaktadır. İkili işbirliklerimizi böylesine bir vizyonun içerisine de oturtuyoruz. Böylesine bir bölgesel işbirliğinin içerisine de oturtuyoruz. Bugün Belarus'la bu çerçevede daha ileri aşamaya geçeceğiz. Birazdan Sayın Bakan'la yapacağımız çalışma yemeğinde de ele alacağımız konuları daha da detaylandıracağız. Tekrar kendilerine hoş geldiniz diyorum. Kendilerini burada görmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. İmzalayacağımız protokolden sonra çalışmalarımıza devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Anlaşmaların imza törenini arz ederim. Öncelikli olarak Türkiye-Belarus Hükümetler Arası Karma Ekonomik Komisyon 8. Dönem Toplantı Protokolünü Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik ve Belarus adına Belarus Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Vladimir Makey imzalayacaklardır. Arz ederim.
Türkiye Cumhuriyeti ile Belarus Cumhuriyeti Yatırım Ajansları arasında İşbirliği Anlaşması. Türk tarafı adına Türkiye Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansı Sayın Hayrettin Yücel, kendisini davet ediyorum. Belarus tarafı adına ise Belarus Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Sayın Valeri Kolesnik arz ederim. Sayın Bakanlarımızın bu anlaşmaların imzalanması esnasında anlaşmalarımızın imzalanışına ayakta şahitlik etmeleri hususunda müsaadelerini arz ederim.